Oraya otur. Muhterem kardeşlerim, bu bulunduğumuz yer Uhud Harbi'nin yapıldığı yerdeyiz. Ve oturduğumuz bu tepe Ayneyn Tepesi, okçuların bulunduğu tepe. Efendim Uhud Dağı İslam tarihi açısından önemi, Uhud Harbi'nin burada yapılmış olması, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde Uhud cennet kapılarından bir kapıdır ve Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz hadis-i şerifinin söylendiği, bahsedildiği yer burasıdır. Efendim Uhud Dağı uzunluğu 8 kilometre, yer yer derinliği 2 kilometre ile 3 kilometre, dağ olarak yüksekliği 180 metre ile 280 metre, 300 metre civarında yüksekliğinde, Medine'de yer seviyesinden 300 metre, deniz seviyesinden de 1000 metre yüksekte olan bir dağdır. İçerisinde antimon, altın, yakut, elmas ve sarı gibi madenlerin bulunduğu ve çok değerli bir maden yatağı olan yerdir Uhud Dağı. Bunların akabinde esas Uhud Dağı'na ismini veren Uhud Harbi'nin burada yapılmış olmasından kaynaklanıyor. Aziz kardeşlerim, Bedir'de yenilen müşrikler, 70 tane ölü veren müşrikler Bedir'in acısını çıkarmak için hicretin 3. senesinde Bedir'de bu yenilginin acısını almak hesabıyla 3000 kişilik bir orduyla Mekke-i Mükerreme'den çıktılar. Hazreti Abbas radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e bunu bildirdi. Ve Peygamber Efendimiz 14 Şevval yani 14 Aralık miladi 624 yılında Cuma namazını kıldığında hutbede ashabına dedi ki müşrikler bir orduyla geliyorlar, ne yapalım? Medine'yi savunma savaşı mı yapalım yoksa açık sahrada alan savaşı mı yapalım dediler. Ve yeni Müslüman olan, Bedir Harbi'ne katılamayan cengaverler dediler ki ya Resulallah biz onları Bedir'de yendik, yine Uhud'da da yeneriz, sahraya çıkalım dediler. Peygamber Efendimizin fikri Medine'yi savunma savaşıydı. Hanımlardan ve çocuklardan lojistik destek almaktı.
Ama zırhını giydi, Peygamber Efendimiz hazırlığa başladı ve ashab-ı kiram yanlış yaptığını öğrendi. Ve Peygamber Efendimiz'e dediler ki, efendim Medine'yi savunma savaşı yapalım ya Resulallah dediklerinde o da dedi ki karar verilmiştir artık. Bir peygambere zırhını giyip de savaşmadan çıkarmak yakışmaz dedi. Ve 1000 kişilik bir orduyla efendim buraya Uhud Dağı'na doğru yol alırken Tarikil Uyun dediğimiz bölgede, Uyun bölgesine geldiğinde orada gecelediler Peygamber Efendimiz. İşte bu geceleme olayında münafıkların reisi Abdullah bin Süheyl 300 kişilik bir grupla 1000 kişilik İslam ordusundan ayrıldı. Münafıklardan da ayrılma savaşıdır bu aynı zamanda. Abdullah bin Süheyl şunu mazeret gösterdi. Dedi ki, efendim Allah Resulü peygamber gençleri dinledi, ihtiyarları dinlemedi. İkinci, bizim mallarımız, mülklerimiz var. Üçüncüsü, ya cumartesi günü savaş olmaz dedi. Savaşın yapıldığı tarih cumartesi günü. Ve İslam ordusu buraya geldi. Buraya geldiğinde arkasını dağa doğru verdi. Ve Mekke'den gelen müşrik ordusu da efendim güneybatı istikametinden geldi ve burada onlar da arkasını Mekke'ye doğru verdi. İşte burada savaş başlamadan önce 700 kişilik Müslüman ordusu ve 1000 kişilik, 3000 kişilik müşrik ordusu. Bir anda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 50 tane okçuyu Ayneyn Tepesi dediğimiz buraya, yani iki göz anlamında 180 metre yüksekliğinde, o zamanki şartlarda 180 metre yüksekliğinde bu dağda ve üzerinde 40 metre genişliğinde bir alan olan burada Peygamber Efendimiz dedi ki 50 tane okçu, Abdullah bin Cahş komutasında 50 tane okçuyu buraya yerleştirdi. Ve onlara dedi ki savaşı kaybetsek de, savaşı kazansak da, bizi lime lime parçalasalar bile sakın ola ki bu tepeyi terk etmeyeceksiniz. İşte Peygamber Efendimiz bunları tembihledikten sonra İslam ordusu savaş başladığında bir anda müşrik ordusuna saldırıyor. 3000 kişilik ordu bir anda kaçmaya başlıyor. 700 kişilik İslam ordusunun karşısında. Fakat bu arada işte burada Arap'ın dört dahisinden biri olan, hayatı boyunca katıldığı bütün savaşlarda yenilmeyen, vefatında yatakta ölürken beni kaldırın ayakta öleyim diyen ve vücudunda 90 küsür tane yara izi olan Halid bin Velid tarih sahnesine çıkıyor.
Halid bin Velid 200 atlıyla beraber bu arada buradaki 50 okçudan 45 tanesi, 44 tanesi savaşı nasıl olsa kazandık, müşrikler de kaçıyor, biz de biraz ganimet toplayalım diye savaş meydanına iniyorlar. İşte Abdullah bin Cahş'ı dinlemeyen bu okçular Halid bin Velid'in de 200 atlıyla beraber gelip bu tepenin arkasından bu şekilde atlılarla dönmesi ve buradan da geçerken efendim Abdullah bin Cahş ve 6 tane sahabeyi şehit ederekten bu dağın arkasından döndü ve İslam ordusuna arkadan saldırdı. İslam ordusu iki ateş arasında kaldı. Kaçan müşrikler de geriye döndüler ve bedenler, kelleler yere düşmeye başladı. Tam 70 tane şehit verildi. Bu harp esnasında Hindi'nin azatlı kölesi olan Vahşi sadece savaş meydanında mızrağını bir kere kullandı. Hazreti Hamza radıyallahu anh'ı şehit etti. Hazreti Hamza'ya efendim mızrağını attığında göğsünden girdi, hafif eğilir şeklindeymiş. Bazı kitaplarda o şekilde yazar ve mızrağı attığında göğsünden girdi, ayaklarının arasından çıktı mızrak. Ve Hazreti Hamza orada şehit oldu. Ve Hazreti Hamza'nın şehit olmasından sonra Ebu Süfyan'ın karısı Hind geldi, Hazreti Hamza'nın efendim göğsünü açtı, ciğerinden bir parçasını ağzına aldı ve çiğnedi, yere tükürdü. Aziz kardeşlerim, burada 70 tane şehit verildi. 70 tane şehit Uhud'da yatıyor şu anda. Peygamber Efendimiz şehitleri buraya defnetti. İkişer üçer olanları. Fakat burada biraz size bahsedeceğimiz Musab bin Ümeyr var. Medine'nin ilk öğretmeni, Mekke'de erkek güzeli ve Medine'ye geldiğinde Mekke'deki bütün o geçtiği yollarda Mekke'nin bütün kızları onun geçtiği yollara bakarmış. Süründüğü kokuları kimse sürmez. Yediği yemeği kimse yemez. Adeta Mekke sosyetesi olan, bir evin bir oğlu olan Efendim Musab bin Ümeyr buraya öğretmen olarak geldi Müslüman olduktan sonra. Ve burada Peygamber Efendimizin korumalığını yaptı, sancaktarlığını yaptı. Ve sancağı sağ eline aldı, kılıç darbesiyle efendim sağ kolu koptu. Sol eline aldı, sol kolu koptu. Ve bedenine sancağı sarmalarken bedenine aldığı kılıç darbeleriyle burada şehit oldu. Ve buraya defnedilenlerin arasında. Yine burada Katade bin Numan var. Katade bin Numan harp esnasında bir ok geldi. Ok Gözüne geldiği için gözü yuvasından çıktı, aşağıya doğru sarktı. Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Ya Resulallah, halim perişan dedi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bismillahirrahmanirrahim dedi. Katade bin Numan'ın gözünü yerine taktı. Ve Katade bin Numan diyor ki ihtiyarlılığında, vallahi bu sağ gözüm sol gözümden daha iyi görüyor diyor. Yine burada çok önemli Hanzala var. Hanzala münafıkların reisi Abdullah bin Süheyl'in kız kardeşi Cemile ile evlenmiş. Cuma günü evlenmiş. Gerdek gecesi yaşamış. Cumartesi sabah cihada katılmış. Cünüp olarak gelmiş buraya, yıkanamamış. Harbe katılmış, ölmüş. Hanımı gelmiş ve burada şehit olduktan sonra hanımına demişler ki ey Cemile, senin eşin bak şehit oldu. O da demiş ki eyvah, ağlamaya başlamış. Peygamber Efendimiz demiş ki ya Cemile, neden ağlıyorsun sen? Ya Resulallah, Hanzala yıkanamadan öldü, pis öldü. Ve o da demiş ki öyle düşünme ey Cemile. Vallahi gördüm, gökteki melekler indiler, onu bir gümüş tepsi üzerine aldılar ve cennette Kevser suyuyla yıkadılar. Ve saçlarından Hanzala'nın sular damladığını görüyoruz. Peygamber Efendimiz göstermiştir sahabe-i kirama. Yine burada son olarak efendim Sa'd İbni Ebi Vakkas'la Abdullah bin Cahş'ın duası var. Teyze oğlu bunlar, birbirlerine akraba. Ve burada dua ederler. Derler ki harp başlamadan önce bir dua edelim. Ve bu duada Sa'd İbni Ebi Vakkas şöyle der. Efendim, ben bu harbe katılayım ya Rabbi. Bu harpte en azılı düşmanlarla savaşayım. Ve öyle savaşayım ki onları öldüreyim, öldüreyim ve sonunda ben yaralanayım, gazi olayım der. Ve bu arada Abdullah bin Cahş Sa'd bin Ebi Vakkas'ın duasına amin der. Abdullah bin Cahş ellerini açar. Ya Rabbi, ben öyle müşriklerle karşılaşayım, öyle burada onlarla çarpışayım ve öyle çarpışayım ki yaralanayım, gazi olayım. Sonra en azılı müşriklerden biri gelsin beni öldürsün, şehit etsin ve hatta şehit etmekle bırakmasın. Benim burnumu kessinler, kulaklarımı kessinler, göz kirpiklerimi kessinler. Eğer bunları da neden Abdullah böyle yaptın dersen, dünyada çok günah işledim, onları dünyada bıraktım geldim diyeyim dedi.
Ve Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh bu duaya amin diyemez. Biraz ağlar, bekler ve bekler, akabinde amin der. Harp esnasında, harp bittikten sonra Sa'd bin Ebi Vakkas yaralı olarak efendim Abdullah bin Cahş'ı aramaya başlar. Abdullah bin Cahş'ı bulduğunda da onun şehit olduğunu, kulaklarının ve burnunun göz kapaklarının kesildiğini görür. Ve ey Abdullah, senin duan daha makbul, senin duan daha iyi oldu, sen şehitlerden oldun der. O yüzden aziz kardeşlerim, Uhud Harbi'nde anlatılacak çok sahneler var. Onun için burada Uhud Harbi'nden 180 sene sonra mezarlara sel baskını olur. Bu Kanal Vadisi'ne su baskını olur ve baskında bazı mezarlar, efendim kabirler zarar görür. Musab bin Ümeyr'in yeğenleri amcalarını gelirler, mezardan çıkarıp başka bir yere defnetmek için girdiklerinde, o çukuru açtıklarında Musab bin Ümeyr'i alırlar kucağına. Hala o öbür kabire götürürken kulağından hala bugünkü gibi taze kanlar akmakta olduğunu görürler. O yüzden işte o şühedanın efendim bulunduğu yer burası. Biraz sonra da şimdi hemen oraya ziyaretimizi yapacağız inşallah.